Öyle artık öğrendik. Hem de insan ayrılmak istemiyor. Yani ben uzun süre orada kaldım, ailemden ayrı kaldım. Ruh kalıyor.
Her zaman geliyor, bir daha gidiyor.
Hamdolsun ne kadar güzel bir milletimiz var. Ve bir de bu Anadolu toprakları tarih boyunca hep bir takım hesapların, hep bir takım emellerin hedefi olmuş. Bu coğrafyada bedel ödeyenlerin bayrağı dalgalanmaya devam eder. Ama bedel ödemeyenler, şehadeti arzu etmeyenler, gaziliğe sevdalı olmayanlar o bayrağı bu coğrafyada ne yapamazlar? Dalgalandıramazlar. Milletimizle bir kez daha onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Bu yüce Türk milleti gerçekten bu aleme gelmiş olan ve şehadeti arzulayan, gaziliği rütbelerin en büyüğü sayan ve bayrak dalgalansın, ezan okunmaya devam etsin, dinimiz, değerlerimiz ayak altında olmasın, namusumuz ayak altında olmasın diye can vermeyi, can almayı kendisine bir görev atfetmiş olan gerçekten yüce bir milletin mensupları olmanın onurunu, şerefini hep beraber yaşıyoruz. Ve bu şerefi bize yaşatanlar, bu onuru bize yaşatanlar şu an her bir masada yakınları olan, şehit yakınları olan, gazi olan sizlersiniz. Bu anlamda sizlerin hepinizin ellerinden ben hürmetle, muhabbetle öpüyorum. Gerçekten eli öpülesi eller bu eller. Çünkü şehadet, çünkü gazilik Rabbin lütfudur. Herkese de nasip olmaz.
O gece bu millet için bir başka bir geceydi. Gerçekten Allah bir daha o günleri yaşatmasın. Allah-u Teala bu ülkeye bir daha o günleri göstermesin. Hain FETÖ terör örgütüyle beyinleri yıkanmış, kendileri satılmış, cümleleri seçmeden konuşacağım. Kendileri satılmış.
Adeta üniformaların resmi tırnak içerisinde üniformaların içerisinde hainlik yapmak için şu ana kadar 15 Temmuz gecesine kadar gizlenmişler. O devletin sizlerin bizlerin verdiği vergiyle, vatandaşımızın verdiği vergiyle alınan vatan savunmasında kullanılsın diye. Bu karşı yansıda görülen bayrak, duvarlarda asılan bayraklar inmesin diye alınan silahlarla, tanklarla, uçaklarla bu millete bomba yaktıran hainler, alçaklar, şerefsizler. Tek derdimiz var. Biz başka bir şey demiyoruz. Tek bayrak diyoruz. Tek bir bayrağın altında 780 bin kilometre karede bu güzel vatanda beraber yaşayalım diyoruz. Bir olalım diyoruz, birlik olalım diyoruz. Biz başka bir şey demiyoruz. Tek devletimiz olsun diyoruz. Paralel üçgeni, dörtgeni kimsesi olmasın. Tek bir devletimiz olsun diyoruz. Başka bir şey demiyoruz biz. Bu devletin içerisinde, huzur içerisinde yaşayalım diyoruz. Tek millet olalım diyoruz. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnüsüyle tek bir millet olalım diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Ve tek vatanımız olsun. Bir çakıl taşı kimseye vermedik de vermeyeceğiz diyoruz. Biz başka bir şey demiyoruz. Bu alçak da şu anda beyin ölümü gerçekleşmiş. FETÖ denen alçağında haberlerde duyduğumuza göre. Müftü Hoca burada. Beddua etmek, nerede Müftü Hoca? Beddua etmek pek doğru değil derler ama Allah beterini etsin bunu. Bu adam için beddua da doğru. Öyle mi? Daha beter etsin.
Şehitlik ve gazilik malumlarınız bizim dinimizce kutsal kabul edilen kavramlar. Hem şehitlik hem de gazilik bizim milletimizin mayasında olan, bütün milletimizin fertlerinin arzuladığı yüce kavramlar. Şehitlerimiz devletimize, milletimize, memleketimize, bayrağımıza, ezanımıza, kısacası kutsal kavramlarımıza, kutsal değerlerimize kem gözle bakan, el uzatmaya yeltenen, yıkıcı, bölücü, FETÖ'cü, işbirlikçi hainlerin attıkları bombalara, sıktıkları kurşunlara göğüslerini siper eyleyen, kutsal değerlerimiz uğruna kanlarını, canlarını sebil eyleyen aziz ve mübarek insanlardır. Şehitlerimizi biz bu şekilde değerlendiriyoruz.
Malumlarınız şehitlik dinimizde peygamberlikten sonra en yüce kavramlardan birisidir. Az önce şehitliğin ve gaziliğin dinimizce kutsal kabul edilen kavramlar olduğunu ifade ettim. Hazreti Ömer Efendimizin ifadesiyle şehit kendisini Allah'a adayan insandır. İşte bu yüzden dolayı Cenab-ı Hak da onların bu fedakarlıklarını karşılıksız bırakmamış, Yüce kitabında ifade ettiği şekliyle onların canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Cenab-ı Hak bu şekilde müjdeliyor. Dolayısıyla şehitleri biz bu şekilde değerlendiriyoruz. Onlara bu gözle bakıyoruz. Gazilerimiz, öbür taraftan gazilerimiz yine kutsal bildiğimiz değerler uğruna hayatlarını ortaya koyan, bu uğurda savaşan, kendilerini devletimize, milletimize adayan insanlar. Gazilik de bu şekilde. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale şehitlerine hitaben yazdığı güzel bir şehit var, güzel bir şiir var biliyorsunuz. Mehmet Akif bu şiiri Çanakkale'yi görmeden, oradaki Çanakkale savaşlarını görmeden yazmış ama neredeyse birebir betimlemiş, birebir tasvir etmiş. Orada da şehitlerimize şöyle hitap ediyor. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diye. Dolayısıyla şehitlerimizin ne derece yüksek bir mertebeye sahip olduğunu Çanakkale Şehitleri şiirinde gayet veciz bir şekilde ifade ediyor. Onun için bütün şehitlerimize, gazilerimize minnet ve şükran borçluyuz. Allah onlardan razı olsun. Allah bütün şehitlerimizin şehadetini kabul ve makbul eylesin. Gazilerimize hayırlı uzun ömürler versin. Onlar bizim başımızın tacı. Bu vesileyle Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Devletimizi ve milletimizi ebed müddet eylesin diye yine dualarımızı yineliyoruz.